Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle 7. sınıf 9. ünitesi olan Environment ünitesi ile ilgili soru çözümü yapacağız. Environment çevre demekti arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Sea life and birds are in blah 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 because of pollution. Kirlilik yüzünden diyor. Deniz hayatı, deniz yaşamı ve kuşlar nokta noktadadırlar. Neydedirler arkadaşlar kirlilik yüzünden? Tehlikededirler. O halde burada tehlike sözcüğü hangi seçenekte verilmiş? B seçeneğinde. Danger. Sea life and birds are in danger dememiz gerekiyor. Deniz yaşamı ve kuşlar tehlikededir diyeceğiz arkadaşlar B şıkkıyla. Diğer seçeneklerim olan organic, organik, global warming, küresel ısınma ve destroy, zarar vermek sözcükleri burada doğru anlamı bana sağlamıyorlar. Doğru seçeneğim B şıkkı olacak. İkinci soruya bakıyorum. People use blah blah on farms, so fruits, grains, vegetables and water get polluted. İnsanlar diyor çiftliklerde, tarlalarda şunu kullanıyorlar, nokta noktayı kullanıyorlar. Bu yüzden so meyveler, tahıllar, sebzeler ve su kirleniyor. Ne kullanıyorlar arkadaşlar? Pesticides yani tarım ilaçları kullandıkları için tarımdan elde edilen meyve, sebze ve tahıllar ayrıca yine suda kirleniyor arkadaşlar. Doğru cevabım C olacak. Diğer seçeneklerim olan garbage, çöp, oil, yağ, pollution, kirlilik burada bana doğru anlamı vermiyor. Doğru cevabım pesticides'tı. Bu yüzden. Üçüncü soruya bakıyorum. People destroy forests. Blah blah blah. Wildlife disappears. İnsanlar ormanlara zarar veriyorlar. Nokta nokta nokta. Vahşi yaşam, doğal yaşam yok oluyor, ortadan kayboluyor. Burada bir sebep sonuç ilişkisi var. Sebep nedir? İnsanların ormanlara zarar vermesi. Sonuç nedir? Doğal yaşamın kaybolması. O halde burada bir bu yüzden ifadesi lazım bana. Bu da A seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. So wildlife disappears olması lazım.
Diğer seçeneklerim and, ve, but, ama, because, çünkü burada bana istediğim anlamı vermiyor arkadaşlar. Dördüncü soruma bakıyorum. Görseli anlatan seçeneği işaretleyiniz. Burada bir sera görüyoruz arkadaşlar. Sebze serası. O zaman doğru seçeneğim a greenhouse olacak arkadaşlar. Bir sera anlamındaki a greenhouse. Diğer seçeneklerde verilen şeyler ne? Earth, dünya, a forest, bir orman, fossil fuels, fosil yakıtlar. Hayır, biz resimde böyle şeyler görmüyoruz. Bir sera görüyoruz. A greenhouse doğru seçeneğim olacak. Beşinci soruya bakıyorum. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Burada çevreyi korumak için yapmamız gereken bazı şeyleri anlatan birkaç fiil var. Bunlardan eksik olanı tamamlamamızı istiyor. Nedir birincisi? Reduce diyor. Azalt diyor. Evet arkadaşlar, tüketimimizi azaltmalıyız. Çevreye zarar veren ürünleri özellikle tüketmeyi azaltmalıyız. Bla bla bla. Bir de reuse demiş. Yeniden kullanın. Evet, bazı araç gereçleri biz yeniden kullanabiliriz aslında. Plastik gibi, kağıt gibi bazı eşyaları yeniden kullanarak çevreye atılmasına engel olabiliriz. Bir de arkadaşlar kullanmıyorsak geri dönüştürülmek üzere fabrikalara gönderebiliriz. Yani geri dönüştürmek anlamındaki recycle fiili de buraya gelmesi gereken fiilim olacak arkadaşlar. Reduce, recycle and reuse. Benim uygulamam gereken 3 tane şeydir arkadaşlar. Çevreyi korumak adına. Diğer fiillerim neler verilen? Remember hatırlamak, save korumak, think düşünmek. Burada bunlar bana istediğim anlamı sağlamıyor arkadaşlar. Doğru seçeneğim recycle, A seçeneği olacaktı. Altıncı soruya bakıyorum. We must use public blah blah blah. Take the bus to school. Diyor ki toplu, halkın kullandığı neyi kullanmalıyız arkadaşlar? Otobüsle git okula diyor. Otobüs nedir? Bir toplu taşıma aracıdır. O halde burada toplu taşıma anlamında hangisi var? Transportation arkadaşlar. Public transportation toplu taşıma demek. Cevabım C olacak arkadaşlar.
Diğer seçeneklerimiz olan cars, araba, toplu arabalar diye bir şey yok. Toplu bicycles, toplu bisiklet diye bir şey yok. Ya da public walk diye bir şey yok arkadaşlar. Toplu yürüyüş. Ulaşım amaçlı toplu taşımalar var. Bunlardan birisi de otobüstür. Bu yüzden cevabım C seçeneği olacak. Yedinci soruya bakıyorum. The milk isn't fresh. Blah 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 drink it. Süt taze değil. Bunu içme diyeceğiz arkadaşlar. Burada bir olumsuz emir cümlesi oluşturacağız. Olumsuz emir cümlelerinde arkadaşlar özne kullanmıyoruz. Zaten burada da özne verilmediği için must ya da mustn't getiremiyoruz. Ve yapmamamız gereken bir şey olduğu için don't getireceğiz arkadaşlar. Don't drink it. İçme diyor arkadaşlar. Cevabım Bursa. Sekizinci soruya bakıyorum. You have an exam tomorrow, so blah blah blah. Yarın bir sınavım var. Bu yüzden yapmam gereken bir şeyi koyacağım buraya arkadaşlar. Hangisi bana burada doğru bir anlam sağlar bakalım. You must go out. Dışarı çıkmalısın. Sınavın varsa dışarı çıkmak anlamsız, mantıksız olur. You must watch TV. Televizyon izlemelisin. Yine sınav varsa yapmamamız gereken bir şey televizyon izlemek. You must take a shower. Duş almalısın. Bunun da burada doğru anlam sağlamıyor arkadaşlar bu duş almak seçeneği. Ancak you must study hard. Çok çalışmalısın seçeneği bana istediğim anlamı veriyor. Yarın bir sınavım var. Bu yüzden so you must study hard. Doğru cevabım Diyarbakır olacak arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Children blah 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 play with matches. Çocuklar kibritlerle oynamak. Bu yapmamaları gereken bir şey arkadaşlar. Yapılmaması gerekenleri İngilizce'de ne ile veriyoruz arkadaşlar? Must'ın olumsuz hali olan mustn't ile. Yani B seçeneği doğru seçenek olacak arkadaşlar. Children mustn't play with matches. 10. soruya bakıyorum. We must blah blah rainforests. Bizler yağmur ormanlarını ne yapmalıyız arkadaşlar? Korumalıyız. Hangisi burada korumak anlamındadır? A seçeneği protect. We must protect rainforest. Cevabım A seçeneği arkadaşlar. Diğerleri sağlamaz buradaki doğru anlamı. Neden? We must pollute rainforests. Hayır.
Yağmur ormanlarını kirletmeliyiz. Yapmamamız gereken bir şey aksine. We must cut rainforests. Yağmur ormanlarını kesmeliyiz. Bu da asla yapmamamız gereken bir şey. We must plant rainforests. Yağmur ormanlarını ekmeliyiz. Biz ormanları ekmiyoruz arkadaşlar. Ağaç ekiyoruz. Bu da burada anlamsız kaldığı için doğru seçeneğim korumak anlamındaki protect fiilidir. Yağmur ormanlarını korumalıyız. 11. soruya geçiyorum. You blah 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 save the water. So you blah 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 let water run while brushing your feet. Yapmam gereken şeylerden bahsedeceğim burada arkadaşlar. Su tasarrufuyla alakalı. Suyu tasarruflu kullanmalıyız diyeceğiz. Burada must'ın olumlu hali lazım bana. You must save the water. Bu yüzden so dişlerini fırçalarken musluğu açık bırakmamalıyız. Arkadaşlar, yapmamamız gereken bir şey olduğu için de must'ın olumsuz hali lazım bana. Yani mustn't gelecek. O halde doğru seçeneğim B olacak. You must save the water. So you mustn't let water run while brushing your teeth. Suyu tasarruflu kullanmalısınız. Bu yüzden dişlerinizi fırçalarken suyun akmasına izin vermemelisiniz. Musluğu açık bırakmamalısınız. 12. soruya bakıyorum. Blah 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 blah. You are at hospital. Hastanedesin. O halde hastanede yapmam gereken şeyi istiyor benden. Bakalım seçeneklere. Sing a song. Şarkı söyle. Hayır, bunu yapmamam gerekiyor hastanede. Go to bed. Uyu. Hayır, hastaneye muayene olmaya, hastalığımızı gidermeye gidiyoruz. Uyumaya gitmiyoruz. Be quick. Acele et. Burada evet, belki acele etmemiz gerekiyor ama tam bize istediğim anlamı veren seçenek be quiet. Yani sessiz ol arkadaşlar. Orada birçok rahatsız insan olduğu için kimseyi rahatsız etmememiz gerektiği için sessiz olmalıyız. Burada sessiz ol ifadesi emir cümlesi şeklinde verilmiş. Ardından hastanede olduğu belirtilmiş. Doğru seçeneğim D şıkkı olacak arkadaşlar. Be quiet, you are at hospital.
13. Soruya bakıyorum. There are a lot of reasons to buy organic. For example, blah blah blah. Ne diyor? Organik eşyalar satın almak için birçok sebebimiz var. Mesela diyor, örneğin diyor. O halde aşağıdaki cümlelerden hangisi yukarıdaki boşluğa getirilemez diyor. Bakalım, yani organik eşya satın almak için hangi seçenekler, hangi sebepler var onları bulacağız. Uygun olmayan sebebi de burada doğru seçenek olarak bulacağız. Ne demiş? It is better for the environment. Çünkü çevre için daha iyidir. Evet, bu olabilir. Organic food tastes better. Organik yiyecekler daha iyi tadar. Yani tadı daha iyidir. Evet, bu da doğru. Önemli bir sebep organik satın almak için. Organic farmers are growing genetically modified fruit and vegetables. Çünkü diyor organik çiftçiler, organik üretim yapan çiftçiler genetiğiyle oynanmış meyve ve sebzeler üretiyorlar. Hayır, bu yanlış bir seçenek arkadaşlar. D seçeneği Organic farming is good for biodiversity. Canlı çeşitliliği için organik tarım iyidir, faydalıdır. Evet, bu da önemli bir sebep ama C seçeneği hem anlam olarak hem de mantık olarak yanlıştır. Organik tarım yapan çiftçiler kesinlikle GDO'lu sebze ve meyve üretmezler. Bir de yapmamaları gerekiyor zaten. Cevabım C olacak arkadaşlar. 14. Soruya bakıyorum. Resmi anlatan cümleyi işaretleyiniz. Resimde ne görüyoruz? Araçta emniyet kemerini bağlayan bir adam var. Burada must ve mustn't ifadeleri gördüğümüze göre yapmamız ya da yapmamamız gereken bir şey ifade ediliyor. Bu resmi baz alırsak emniyet kemerimizi takmamız gerektiğini anlatan bir cümle bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım A seçeneğinde diyor ki you must drive slowly. Yavaş araç sürmelisiniz. Ama burada onu anlatan bir resim yok. B seçeneğine bakıyorum. You must wear your seat belt while driving. Araba sürerken emniyet kemerinizi takmalısınız. Evet, bu benim doğru seçeneğim olacak.
C seçeneğinde ne diyor? You mustn't use your mobile while driving. Araba sürerken cep telefonunuzu kullanmamalısınız. Evet, yapmamam gereken bir şey ama resimde bunu anlatmıyor. D seçeneğime bakıyorum. You mustn't drink and drive. İçip araç sürmemelisiniz. Burada içip derken yani alkol kullanıp araç sürmemelisiniz. Yine anlamlı bir ifade ancak resimle alakası olmadığı için tek alakalı seçeneğim olan B'yi işaretleyeceğim arkadaşlar. You must wear your seat belt while driving. Son soruya bakıyorum. Resmi anlatan cümleyi işaretleyiniz. Burada bir sebze meyve grubu görüyoruz arkadaşlar. O halde sebze meyvenin yenmesi gerektiğiyle alakalı belki bir ifade arayacağız. Hangisinde böyle bir ifade var bakalım. You mustn't eat fruit and vegetables. Sebze ve meyve yememelisiniz. Hayır, kesinlikle yanlış bir seçenek. Don't eat fruit and vegetables. Sebze ve meyve yemeyin. Bu da aynı şekilde yanlış bir seçenek. You must eat fresh fruit and vegetables. Taze meyve ve sebze yemelisiniz. Evet, doğru seçeneğim bu olacak. D'de de diyor ki fruit and vegetables are unhealthy. Meyve ve sebzeler sağlıksızdır. Hayır, bu da yanlış bir bilgi olduğu için arkadaşlar cevabım C seçeneği olacak. Environment ünitesiyle arkadaşlar ilgili soru çözümlerimiz bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkürler.